Beşinci parmak uyanmış. Lan bir susun da uyuyalım demiş.
<laughs> Dur azıcık biraz kafasından güleyim. <laughs> Ne diyecektim? Ne diyecektim dur. Neydi?
Beşinci. <laughs> Ama gülmeden. Beşinci parmak uyanmış.
<laughs>
Lan bir susun da uyuyalım demiş. Neyin ispatını yapıyorsa sanki inanmıyoruz dedik.
Neyin ispatını yapıyorsa.
Neyin ispatını yapıyorsa sanki inanmıyoruz dedik.
Neyin ispatını yapıyorsa biz de inanmıyor.
<laughs> İnanmıyor ne var?
<laughs> Good
Good morning teacher.
Good Manner Çetin. Ya!
Fine thanks and you.
Fine X and Toy. Fine X and you.
Hoca laptop. Tamam mı?
Laptop hangi ne?
Bilgisayar.
Küçük.
Yok.
Baba bu arada küçük olmamış.
Tamam. Tamam çok sallama, elinde tık tık oyna ya.
Ben öyle de ama sinirime gidiyor.
Öyle bir şey yapamam hani. O camdan atlasa sen de mi atlayacaksın?
<laughs>
Haydi.
Dur azıcık. O camdan atlas neydi?
O camdan atlasa sen de mi atlayacaksın?
O camdan atlasa sen de mi at? O camdan at. Yes.
Gülmeden haydi.
Baştan anlat.
Elini cebinden çıkar.
Neydi? <laughs>
Haydi. Yok ben. Haydi.
Ya baba deme. Yok ben.
Gülmeden.
<laughs> Ama tekrar söyle.
Haydi kayıttayız haydi.
Yok ben.
Gülmeden.
Ya diyemiyorum.
Dersin dersin bekle, gülecek bir şey yok hadi.
Yok ben.
Aferin. Konuşma hayvan herif de şimdi kız. Koltuğa.
Tamam. Hangi koltuğa, sağ mı sol mu?
İstediğine.
Neydi?
Konuşma hayvan herif.
Konuşma hayvan herif.
Hı, tamam. How are you today?
How are you today?
Az daha şaşı yap.
Sağ ol evladım.
Şaşıyken başla.
Sağ ol evladım.
Kerem sen bardağı kaldır. Devam et. Kuzey sil hadi.
Sil köle.
Sil.
Yavaş ver.
Eline geçirme. Ucundan tut. Heh.
Evet, terlikle işimiz bitti.
Hadi su gibi iç iç. <laughs>
Su.
İç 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 iç.
Alo.
Oğlum kimin aradığına bakmadın ki. Tamam.
Alo.
Hayır olamaz.
<laughs> Bir dakika dur, geleceğim.
Tamam.
Hayır olamaz.
Kızgın kızgın olamaz.
Hayır olamaz.
Hayır olamaz.
<laughs> Bir dakika.
Kuşa bak.
Ben bakıyorum.
Tamam o. Tamam sen söyle, ben bakmıyorum.
Ne diyecektim?
Hayır olamaz. Bağırabilirsin.
Hayır olamaz.
Bir daha.
Hayır olamaz.
Doğru. Face'ten arayalım.
<laughs> Bir dakika baba. Gidebilir. Allah aşkına eski zamanlarda bir
Oğlum bizimki mizah komik.
Ne diyecektim?
Doğru. Face'ten arayalım.
Doğru. Face'ten arayalım.
Kurt sen de Twitter'dan ara de.
<laughs> Dur.
Bozma, hiç kımıldama sakın.
Kurt sen de Facebook'tan ara.
Yok devenin nalı diyeceksin şimdi.
<laughs>
Haydi ama gülmeden.
Oraya
Haydi.
Dur.
Tamam, gülerek de diyebilirsin haydi.
Yok demedim Allah.
Kerem bakma, çok güzel oldu. Devam bir daha.
Bir daha.
Bir daha gülerek gülerek az yaklaş, az yaklaş. Kuzey şuraya yaklaş ha. Söyle.
Yok demedim Allah.
Oğlum kameraya bakmayın, çok güzel. Burayı gülerek diyebilirsin.
Yok devenin nalı.
Şöyle. Haydi Kuzey, yok devenin nalı gülerek.
Tamam.
Tamam, gülerek gülerek.
Yok demenin Allah.
Tamam güzel.
Aa.
Tamam şimdi dur. Kuzey.
Seninki zümrüt mü?
Yok kavanoz kaldı bana.
Zümrüt, zümrüt değil la.
He?
Zümrüt dedim.
Aa.
Tamam başla, az yerini değiştirme, kaybediyor.
Her şeyin baştan mı?
Yok yok, sadece burası. Seninki gümüş mü?
Seninki gümüş mü?
Yok oğlum kavanoz kaldı.
Kılıç dövüşü. Çıt çıt. Bana bakın sert. Sert. Bekle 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 bekle. Şimdi birbirinize bakın sert. Kucaklaşın.
Niye?
Kolların görünüyor pek. Heh, güzel güzel. Tamam, üfle.
Nasıl bile?
Yaklaştır. Ağzını sok içine. Sok ağzını.
Ha, ucundan tut.
Şöyle sok. Tamam.
Üfle böyle çılgınca çalar gibi yap.
Nefes veriyormuş gibi yap. Nefes veriyormuş gibi yap. Ha, aferin. Çok güzel.
Çal çal. Hareket et. Kaldır indir şeyi. Gir. Kuzey.
Nerede çokluk, orada yokluk. YouTube olmuş çöplük, hepsini döktük.
Çal. Biraz dur dur çal.
Nerede çokluk?
Yok, sadece YouTube.
YouTube olmuş...
Sallanma lan.
Neydi?
YouTube'un kralı.
Heh, YouTube'un kralı Kuzey Yılmaz işte karşınızda. Vine'dan sonra buraları geldi sallamaya.
Saçını bir tara az.
Bir dakika.
Tara. Öbür taraf öbür.
Tamam söylüyorum.
Söyle.
Nerede çokluk?
Saati cebine koy. El hareketlerini unutma.
Nerede çokluk? Orada yokluk. YouTube olmuş çöplük. Yazmışlar ki en sevdiğin içecek. Çay. En sevdiğim çay. <laughs>
Gel bakayım.
Dur ne diyecektim unuttum.
He dede he, yangın var.
<laughs> He dede ya yangın. <laughs> Ne televizyonu ya dede?
Ne televizyonu dede?
Ne televizyonu dede?
Yangın.
<laughs> Yangın dede yangın.
Kaldır biraz bulmacayı. Görünmüyor.
Baba bir şey diyeceğim de istediğim gibi karalayabilir miyim?
Karala karala. Dans et bir. Sadece belden üstü görünüyor. Ellerini göreyim. Müthiş devam. Ayaklar görünmüyor, üstü görünüyor. Geri. Hı. Tamam. Tamam müthiş tamam.
Bir dakika şöyle yapabilir miyim?
Bakayım.
Kız o zaman diyorsun.
Olur. Yangın mı vardı öyle? Yangın mı var?
Yangın mı var?
Elini kulağından bırakma.
Yangın mı var?
İndir kulağından. Kıs o zaman televizyonu.
Kız o zaman televizyonu.
Elinden çek. Yok böyle yap.
Atmaca, ana günü örtmece, öğretmece.
Sağ sol yap. Yok. Heh. Şöyle yap. Şş. Bana bak bana. Böyle. Ayran yapayım mı oğlum?
Ayran yapayım mı oğlum?
Elime.
Ayran yapayım mı oğlum?
Yok. Buraya da. Ayran.
Ayran yapayım mı oğlum?
Bir daha.
Ayran yapayım mı oğlum?
Dans et. Bak kameraya bak. Kameraya. Ayaklar görünmüyor. Eller. Ellerin oynasın. Şey yap. Kubu. Şunu. Yürü yavaş yavaş.
Gerçek acıdı. Kes.
Ama müthiş oldu işte böyle.
Aa, acıdı. Bu hareketimizin adı... Bir dakika. Baştan söylüyorum.
Biraz geri git az. Hı. Bu hareketimizin adı otobüs şoförü hareketi.
Bu hareketimizin adı... Bir dakika.
Topu eline al. Şöyle
Baba onu yaptık ya.
yaptık mı?
Yapmıştık herhalde. Onu yaptık.
Tamam, kendin hareket uydur şimdi. Bendekiler bitti.
Bu hareketimizin adı da ben havada dönerken.